Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika Mali ülkesinin başkenti Bamako'ya iki yüz elli kilometre uzaklığındaki Seku şehrinin Banakoro köyü. Bugün buraya Diversity Farklılık Derneği vasıtasıyla Mekke-i Mükerreme Şifa Su Kuyusu'nun açılışı için burada toplanmış bulunmaktayız. Bu köyde yaklaşık üç yüz kişi yaşamaktadır. Köyler içerisinde herhangi bir temiz ve sağlıklı su kaynağı olmadığından dolayı insanlar kilometreler uzaklıktan su ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Fakat bugün sizler sayesinde bu köyü suyla kavuşturmuş bulunmaktayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde hayırların en faziletlisi insanların ve hayvanların su ihtiyacını karşılamaktır buyuruyor. Bu hadis-i şerife mazhar olan Mekke-i Mükerreme Şifa Su Kuyusu'nun hayır sahiplerine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Hazreti Allah razı olsun, niyetlerinizi kabul eylesin. İnşallah buradaki yerel halkımız uzun süre bu su kuyusundan istifade ederler. Şimdi kısa bir duayla bu su kuyumuzu açıp buradaki insanların hizmetine bırakacağız. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve afanna ve afilena ve erhamna ente mevlana fensurna ala kavmil kafirin. Rabbena tekabbel bihazel hayrat. Rabbena tekabbel bihazel hayrat. Rabbena tekabbel bihazel hayrat. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Hazreti Allah razı olsun. Hazreti Allah bu su kuyusunun ömrünü uzun, suyunu bol ve bereketli eylesin.